Merhaba sevgili Kova burcu. Zodyak'ın dahisi ve ileri görüşlü ruhu olarak her şeyi mantık süzgecinden geçirmeye alışkınsın. Ancak şimdi gökyüzü seni o keskin zekanı biraz yumuşatmaya ve kelimelerin ötesindeki o mistik sessizliği dinlemeye davet ediyor olacak. 27 Ocak itibariyle ilhamın ve sınırsız hayal gücünün gezegeni Neptün, yaklaşık 150 yıl sonra ilk kez Koç burcuna ve senin iletişim, yakın çevre, kardeşler ve zihin alanın olan 3. evine giriş yapıyor olacak. Entelektüel uyarılmaya bayılan biri olarak bu geçiş sana düşüncelerin ve ifadenin en akışkan, en sihirli boyutlarını keşfetme fırsatı sunacak. Mantık mı? Bu dönemde mantığın yerini biraz hissetmek alacaktır. Ama sen yine de o analitik tarafını tamamen eve kitlememelisin. 2025 yılında ilk fragmanı yaşamıştın. Sana zihninin nasıl bir hayal fabrikasına dönüşebileceğini bu ilk fragmandaki mesajlar vermiş olmalı. Bu kısa süreli fragmanı şimdi tekrardan hatırlamalısın. Çünkü asıl büyük serüven 27 Ocak 2026'da başlayıp 2039'a kadar sürecek olan o 13 yıllık dönemle yeni normalin haline gelecek. Neptün'ün Koç burcundaki bu uzun yolculuğu senin sosyal tarzında da devrim yapabilir. Evet, telefon rehberin binlerce isimle dolu olabilir. Ama sen hep o mesafeyi korumayı, özgürlüğünü her şeyin üstünde tutmayı sevdin. Şimdi ise Neptün o sınırları eritmeye geliyor. Artık sadece bilgi alışverişi yapmak yetmeyecek. Konuştuğun insanlarla ruhsal bir bağ kurmayı, söylenmeyenleri duymayı ve derin duygusal nüansları hissetmeyi özleyeceksin. Ama videoma başlamadan önce senden minik bir ricam var. Eğer videolarımdan keyif alıyorsan ve beni desteklemek istersen beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bu benim için çok kıymetli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Medyanın ve yazılı iletişimin evinde olan bu geçiş sana yaratıcı yazarlık, şiir veya soyut fikirleri dünyaya yayma konusunda devasa kapılar açacaktır. Bilimsel ve rasyonel bakış açın artık astroloji, rüya yorumları veya ezoterik bilgilerle harmanlanacak. Merakın seni geleneksel düşünce kalıplarını yıkan yepyeni alanlara sürükleyebilir.
Ancak unutmamalısın. Neptün'ün gerçeği flulaştıran bir yapısı vardır. Bu mistik okyanusta yüzerken hayallerin içinde boğulmamak için o meşhur eleştirel düşünme yeteneğini her zaman yanında bir can yeleği gibi bulundurmalısın. Evet sevgili Kova, zodyağın en entelektüel ve mantıklı burçlarından biri olarak dünyayı genellikle veriler, kanıtlar ve bilimsel gerçekler üzerinden okursun. Ancak Neptün 3. evine girdiğinde zihnindeki o keskin sınırlar yavaş yavaş erimeye başlıyor. Bu 13 yıllık süreçte en büyük tavsiyem sadece beyninle değil, kalbinle ve sezgilerinle düşünmeyi öğrenmendir. Artık bir konuyu anlamak için sadece okumak yetmeyecek. O konunun ruhunu hissetmen de gerekecek. Mantığın açıklayamadığı rastlantılara, rüyalarına ve içinden gelen o fısıltılara daha fazla alan aç. Zihnini bir radar gibi kullanıp çevrendeki enerjileri topladığında aslında bildiğinden çok daha fazlasını hissettiğini fark edeceksin. Bu senin zekanı çok daha derin ve evrensel bir boyuta taşıyacak olan en büyük zihinsel devrimindir. İletişiminde kelimelerin ötesindeki anlamları yakalamalısın. Senin için iletişim genellikle bir bilgi aktarımıdır. Ancak Neptün bu alanı şifalı ve büyülü bir hale getirecek. Sana tavsiyem insanlarla konuşurken sadece söyledikleri kelimelere değil, ses tonlarına, enerjilerine ve o anki sessizliklerine odaklanmandır. İnsanların maskelerinin ardındaki gerçek duyguları bir ayna gibi görmeye başlayacaksın. Bu durum sana inanılmaz bir empati yeteneği kazandıracak. İletişim kurarken daha yumuşak, daha anlayışlı ve daha ilham verici bir dil kullanmaya başlayabilirsin. Sert tartışmaların yerini karşı tarafın ruhuna dokunan derin sohbetler alacaktır. Sözlerinle insanları sadece bilgilendirmekle kalmayıp onları iyileştirebileceğin bir döneme giriyorsun. Sesinin ve kaleminin şifa gücüne güvenmelisin. Sosyal sınırlarını şeffaflık ve derinlikle yeniden çizeceksin. Bir kova olarak binlerce arkadaşın olabilir ama arandaki o meşhur sosyal mesafeyi korumak senin için bir güvenlik kalesidir. Neptün bu mesafeyi ortadan kaldırmak için geliyor. Sana tavsiyem sadece sosyalleşmek için değil, gerçekten ruhsal bir bağ kurmak için insanlarla bir araya gelmendir. Artık yüzeysel sohbetler seni tatmin etmeyecek. Ruhu olan, derinliği olan ve sana ilham veren kişilerle vakit geçirmek isteyeceksin.
Bu süreçte bazı arkadaşlıkların sadece alışkanlık üzerine kurulu olduğunu fark edip onlarla yollarını ayırabilirsin. Daha seçici ama çok daha derin bağlar kurduğun bir çevre edineceksin. Özgürlüğünden ödün vermeden birine gerçekten yakın olabilmenin o eşsiz huzurunu keşfedeceksin. Yaratıcı yazarlık ve sanatsal ifadenin kapılarını aralamalısın. Üçüncü ev yazma, konuşma ve kendini ifade etme alanıdır. Neptün burada ilerlerken içindeki o bastırılmış sanatçı veya şair uyanabilir. Sana tavsiyem akademik veya teknik yazıların ötesine geçip kurgu, şiir veya ruhsal içerikli yazılar yazmaya başlamandır. Neptün sana öyle bir hayal gücü verecek ki yazdıkların insanları bambaşka dünyalara götürebilir. Eğer medya, reklamcılık veya yayıncılıkla uğraşıyorsan yaratıcılığın zirve yapacağı bir 10 yıl seni bekliyor. Soyut fikirleri, duyguları ve gelecek vizyonlarını kelimelere dökme becerin artacak. Kendi bloğunu açabilir, bir kitap yazabilir veya bir podcast serisine başlayabilirsin. İnsanlar senin vizyoner zihnine ve o büyüleyici anlatım tarzına hayran kalacaklardır. Yakın çevre ve kardeşlerle olan ilişkilerde şifacı rolü üstlenebilirsin. Kardeşlerin, kuzenlerin veya çok yakın komşularınla olan ilişkilerinde bu dönemde Neptün'ün şefkatli etkisini göreceksin. Onların hayatındaki bazı belirsizlikler veya zorluklar senin desteğinle çözülebilir. Sana tavsiyem onlara karşı eleştirel veya mesafeli olmak yerine koruyucu ve anlayışlı bir rehber gibi yaklaşmandır. Geçmişte yaşanan kardeş kavgaları veya küskünlükleri varsa Neptün bu buzları eritmek için harika bir fırsat sunacak. Onları yargılamadan dinlemeyi öğrendiğinde aslında aranızdaki bağın ne kadar köklü ve ruhsal olduğunu fark edeceksin. Yakın çevren senin için sadece birer tanıdık topluluğu değil, birer ruh ailesi haline gelmeye başlayacak. Bu ilişkiler seni hem duygusal hem de ruhsal olarak besleyecektir. Ezoterik ve spiritüel bilgileri modern zekanla harmanlamalısın. Kova burcu astrolojinin ve geleceğin burcudur.
Neptün'ün 3. evdeki seyahati seni astroloji, rüya yorumculuğu, nefes çalışmaları veya enerji şifası gibi görünmeyeni anlatan alanlara yönlendirecektir. Sana tavsiyem bu konuları saçma diye kestirip atmak yerine rasyonel zekanla bu kadim bilgileri nasıl sentezleyebileceğine bakmandır. Merakının peşinden git ve geleneksel düşünme kalıplarını yık. Kendi felsefeni oluştururken hem bilimin ışığından hem de Neptün'ün sezgisel suyundan beslen. Bu sayede çağının çok ötesinde bir bilgi birikimine ve bakış açısına sahip olacaksın. Zihinsel dağınıklığa karşı odaklanma teknikleri geliştir. Neptün'ün 3. evdeki gölgesi zihinsel dağınıklık, unutkanlık ve gerçeklikten kopuş olabilir. Çok fazla fikrin içinde boğulabilir veya günlük işlerine odaklanmakta zorlanabilirsin. Sana tavsiyem zihnini sakinleştirecek meditasyon teknikleri, ibadet veya odaklanmanı arttıracak mindfulness çalışmalarını hayatına dahil etmendir. Bir konu üzerinde çalışırken tüm bildirimlerini kapatmayı ve derinlemesine odaklanmayı alışkanlık haline getir. Neptün'ün yarattığı o sisli havada yolunu kaybetmemek için zihnini bir fener gibi kullanmalısın. Her parlak fikrin peşinden koşmak yerine ruhuna en çok hitap edenlere odaklan. Zihnindeki karmaşayı sadeleştirdiğinde okyanus kadar derin olan yaratıcılığın berrak bir akarsuya dönüşecektir. Öğrenme süreçlerinde akışta kalma yöntemini benimsemelisin. Bu 13 yıllık süreçte yeni bir şeyler öğrenmek senin için bir zorunluluktan ziyade bir tutkuya dönüşecek. Ancak öğrenme tarzın değişebilir. Artık sadece ezberlemek değil, o bilgiyi hissetmek isteyeceksin. Sana tavsiyem katı eğitim programları yerine daha esnek, yaratıcı ve sana ilham veren kurslara veya atölyelere yönelmendir. Belki bir enstrüman çalmayı öğrenecek, belki de bir dili sadece müzik dinleyerek çözeceksin. Bilgi senin için artık kuru bir veri değil, yaşayan bir organizma olacak. Öğrenirken eğlenmeyi ve merakını her zaman canlı tutmayı unutma. Her yeni bilgi ile birlikte kendi iç dünyanda da yepyeni kapıların açıldığını, zihninin hiç olmadığı kadar özgürleştiğini göreceksin.
İletişim kazalarına karşı şeffaf ve net olmayı ihmal etmemelisin. Neptün bazen herkes beni anlıyor yanılgısına düşürebilir veya kendini tam ifade edememene neden olabilir. Yanlış anlaşılmalar, kaybolan e-postalar veya havada kalan sözler bu dönemin ufak tefek cilveleridir. Sana tavsiyem özellikle önemli anlaşmalarda, randevularda ve ciddi konuşmalarda iki kez kontrol yapman ve her şeyi netleştirmen gerekebilir. Karşı tarafın senin zihnini okumasını bekleme. Duygularını ve düşüncelerini olabildiğince şeffaf bir şekilde dile getir. Öyle demek istememiştim dememek için kelimelerini seçerken dikkatli ol. Ama samimiyetinden de ödün verme. Dürüstlük ve netlik, Neptün'ün yarattığı o iletişim sisini dağıtacak en güçlü araçlarındır. Zihnini bir barış ve ilham limanı haline getirmelisin. Bu uzun yolculuğun sonunda 2039 yılına geldiğinde zihninin sadece bir işleme merkezi değil, bir barış limanı olduğunu fark edeceksin. Sana tavsiyem her gün zihnini kirli bilgilerden, sosyal medyanın gürültüsünden ve negatif haberlerden arındırmak için kendine sessiz zamanlar yaratmandır. Zihnin ne kadar berrak olursa evrenden gelen o ilahi fikirleri o kadar kolay yakalarsın. Sen dünyayı değiştirecek fikirlerin taşıyıcısısın. Bu fikirlerin yerleşmesi için zihnindeki toprağın huzurla sulanması gerekir. İçsel sessizliğinde bulduğun o muazzam güçle sadece kendi hayatını değil, dokunduğun herkesin düşünce yapısını değiştirecek bir bilgeliğe ulaşacaksın. Zihnine bir bebek gibi iyi bak. O senin en büyük hazinendir. Neptün'ün ilahi geçişinin senin ufkunu genişletmesi ve geleceğe ışık olmasını dilerim. Namaste.